Sofya'ya gitmeyi düşünüyorsanız dikkatinizi çekecek harika yerler var. İlk durağınız Aleksandr Nevski Katedrali olsun. Bu devasa yapı Sofya'nın sembolüdür. Mozaikleri ve mimarisi ile büyüleyici bir deneyim sunar. Hem dışını hem içini görün. Sonra Vitosha Dağı'na çıkmalısınız. Şehir merkezine sadece yarım saat uzaklıkta. Doğa ve yürüyüş sevenler için harika bir yer. Kışın kayak da yapabilirsiniz. İkinci bir durak olarak Boyana Kilisesi'ni ziyaret edin. Bu kilise 13. yüzyıldan kalma freskleriyle UNESCO Dünya Mirası'ndadır. Sofya'nın gizli bir hazinesidir. Merkez kapalı pazarda yerel lezzetleri keşfetmeyi unutmayın. Burada Bulgar yoğurdu, sucuklar ve börekler tadabilirsiniz. Fiyatlar da oldukça uygundur. Son olarak Roma kalıntıları üzerinde yürüyün. Sofya'nın altında antik Roma şehri Serdika yatıyor. Metro istasyonlarında bile binlerce yıllık taş yolları görebilirsiniz. Sofya'da ziyaret etmeniz gereken bu yerleri kaçırmayın. Şimdi plan yapın ve yola çıkın. Benzeri videolar için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.